Bak sana bir daha söylüyorum tamam mı? Sakin olacaksın. Adamı hemen carlama. Vallahi gözünü seveyim Gülizar ya. O da kötü niyetinden şey yapmadı.
Dur sen dur. O daha Gülizar'la tanışmadı. Bir tanışalım beyefendiyle.
Allah Allah.
Gülizar, en güzide sanatçı. Neler oldu gördün mü? Herkes senden bahsediyor. Şu an o kadar büyüksün ki bu rüzgarı kaçırmayacağız. Hemen single'ı patlatacağız. Üstüne de büyük bir lansman. Ondan sonra önümüz açık.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Aa, ben canımın derdiyle uğraşıyorum. Ben nelerle uğraşıyorum. Sen reklam çıkartmaya çalışıyorsun. Sen, bu mu senin müzik anlayışın?
Gülizar yanlış anladın. Ben tanıtıma katkısı olur demeye çalıştım.
Bak, böyle oyunlar bana gelmez. Tamam mı? Rüzgarmış, reklammış bilmem ne. Benim böyle şeylerle işim olmaz. Ben sadece şarkı söylemek istiyorum. Ayrıca ben sana bunu daha başında söyledim. Ben diye bir şey yok. Biz varız dedim. Ben, Fettah ve Suzi, biz bir aileyiz dedim. Sen nasıl benim aileme böyle abuk subuk davranabiliyorsun ya? Sen Suzi'mi nasıl buradan, hangi hakla buradan attırmaya çalışabiliyorsun ya?
Gülüm bir dakika sakin olsana. Vallahi. Bir dakika sakin ol ya tamam.
Bak, kendine bir ayar vereceksin Kartal Söz. Tamam mı? Yoksa o güzide sanatçın buradan çeker gider. Umrunda bile olmaz.
Gülizar! Öyle canın istediğinde sırtını dönüp çekip gidemezsin. Benimle bir sözleşmem var. Unuttun mu? Ama şimdi bu konuları daha fazla konuşmayalım yani. Gerilmeye gerek yok değil mi? Onun için sen yarın gel. Şu single'a bir an önce başlayalım. Tamam? Tamam. Hadi. Hadi.
Günler geçer sonsuz seller gibi ve yıllar alır beni senden.
Ah, seni burada bulabileceğimi söylediler.
Ya neredesin sen ya? Neredesin?
Benim acilen şarkı söylemem lazım.
Ben de sabahtan beri bunun için arıyorum seni zaten. Bak, cover'ın aranjesini bitirdiler. Çocuklar stüdyoda çalışıyorlar. Hadi gidelim, hemen kayda girelim.
Hayır. Ben Fettah'ın aranjesiyle söyleyeceğim.
Hatta biz daha önce yaptık USB'de yanımda. Biz daha önce çalışmıştık bunu eğlencesine. Kullanabiliriz.
Gülizar hadi biraz profesyonel düşün lütfen.
Ya sen beni hangi şarkıyla tanıdın? Hangi şarkıyla beğendin? Fettah'ın şarkısıyla. Şimdi ne? Neden başka bir şey arıyorsun? Ne olur bize bir şans ver ya. Lütfen bırak artık.
Tamam, tamam peki. Sen öyle istiyorsan öyle olsun. Hadi hemen gidelim stüdyoya.
Tamam. Tamam.
Seneler sürer her günüm. Yalnız gitmekten yorgunum. Zannetme sana dargınım. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Hey. Başkalarına gülsem de, senden uzak kalsam da, sevmediğini bilsem de, ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Hey. İtilmiş, tekmelenmişim. Doğduğum günde yanmışım.
Yalnız sana güvenmişim. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Hey. Seneler sürer her günüm. Yalnız gitmekten yorgunum. Zannetme sana dargınım. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Ben gene sana vurgunum. Hey.
Gülü, ne zaman uyandın?
Günaydın.
Hoş, bu da soru mu? Bütün gece uyumadın ki uyanasın. Bir sağa, bir sola dön, bir sağa dön, bir sola dön. Kazağım da pek bir yakışmış.
Vallahi kendi odama gidemedim. Mine orada uyuyor. Şimdi rahatsız etmeyeyim. Görmeyeyim bir de uyandırmayayım. Zaten herkes beni görünce bir surat asıyor. Ortalıkta fazla dolaşmasam iyi olacak bu ara.
Kızım burası senin evin, öyle kaçak göçek. Daha ne kadar devam edecek bu iş böyle? Aa, biz bu sepetçigillere acaba bir ev falan bir şey mi kiralasak, ne yapsak?
Ay yok canım. Olur mu hiç? Onlar kendileri gitmeden ne yapacağız? Kovacağız mı? Hı.
Murat'ı aradın mı?
Aramadım. Ya ben hiçbir şey halledemedim ki. Ben onu çok özlüyorum. Sesini duymak istiyorum. Yüzünü görmek istiyorum. Her şey de o aklıma geliyor.
Oy benim bebeğim nasıl da aşık olmuş.
Dalga geçme. Ama abartma.
Yerim seni ben. Şöyle bir iki bal alayım da sabah kahvaltım olsun. Şöyle şöyle küçükken de yaparken de yapardım.
Ya sus, uyanacaklar ha şimdi.
Ya. <laughs>
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.